Paper son hakkın.
N E double S P A P E R.
Son hakkını da götürmeyelim bari.
Excellent.
Götürme tabii ki. Son haklarını doğru yazsana.
Arm.
Baba.
Press A T.
Babacım.
Oğulcan karınca olur mu ya?
Uh-oh.
Olmaz.
Arm.
Baba. Baba.
A T M.
Oğlum A T M oğlum.
Oops. Arm.
Babacım.
Oradan para çekebiliyoruz mu?
Yok artık.
E alışveriş yapabiliyoruz mu?
A E.
Balta o balta.
Oops. King.
Kral çıktı. Oku bakayım.
Press E K I
Evet.
Oku bakayım.
N.
Gekın olmaz. Bak harflerin yerleri yine karıştı.
Uh-oh. King.
Babacım. Babacım.
K I S G.
Oku bakayım.
Knight olmaz.
Uh-oh.
Order.
Evet.
King.
Baba. Oku bakayım. Oku bakayım.
Press the K I G N.
Keegan olur mu Oğulcan ya?
Üçüncü hakkına gitti.
Uh-oh.
Evet.
Umbrella.
Babacım.
U N I C Y C L E.
Oku bakayım. Oku bakayım.
Unicycle olur mu ya?
Tek tekerlekli bisiklet.
Oops.
Evet.
Umbrella.
Babacım.
C A T A P L T.
Umbrella. Katapult.
Uh-oh.
Mancınık.
Umbrella.
A o der.
O der tabii ki.
U M B R E L A.
Babacım.
That's great.
Harika bak aferin.
Evet.
Apple. A G E L.
Hı?
Angel olur mu oğlum? Apple ya.
Uh-oh. Apple.
Melek değil.
Evet.
K N O R.
Oku bakayım.
Oops.
Kno.
Apple.
A o der.
Evet.
Press the correct key.
Babacım. Babacım. Babacım.
Efendim.
Babacım.
P
P'de ne vardı? Bu pardon bu şekilde. Bu şekilde.
B A R T A.
Oku bakayım. Oku bakayım.
Varta.
Uh-oh.
Üçüncü hakkına gitti.
Evet.
River.
Pil markası.
Press the correct key.
Evet.
R A I N O.
Rhino olmaz o. River.
Uh-oh. River.
E, gergedan.
Evet.
Press R E S E T.
Oğulcan reset tuşu mu var ya?
Uh-oh. River.
Son hakkın. Sıfırlamak.
Press R I V E R.
Evet.
Harika bak aferin.
Excellent. Scissors.
Babacım.
S U
Efendim.
Baba oku bakayım.
E T I T L E.
Subtitle.
Olur mu alt yazı ya?
Uh-oh.
Olmaz.
Alt yazı.
Scissors.
Evet.
Oku bakayım.
S O S T W A R E.
Oku bakayım.
Software.
Yazılım.
Oops.
Evet.
Scissors.
Yazılım mı?
Değil tabii ki. Scissors.
Press the correct key.
Ups dedi.
Evet.
S C I S O R S.
Yazılım olabilir mi?
That's great.
Makas.
Makas.
Lollipop.
Press the correct key.
Babacım.
A C I S I E R.
Oku bakayım.
Oops.
Pacifier emzik o.
Lollipop.
Baba.
Press S T R O L E R.
Hmm. Bebek arabası.
Oops.
Evet ya.
Lollipop.
Evet.
Bebek ürünü olur mu?
Press L O L I P O P.
Olmaz.
Son hakkında götürmeyelim.
Excellent.
Bence de.
Uncle.
Ana akıl çıktı, al.
Press the correct key. N O K I A.
Ana uncle'a bak. Uncle'a bak.
Oops.
Nokia değil Oğulcan, Uncle ya.
Uncle.
Telefon markası.
Evet.
Oku bakayım.
Press T E S A L.
Oku bakayım.
Tefal olmaz o.
Uh-oh.
Tencere markası, ütü.
Evet.
Uncle.
Son hakkın.
U N C L E. That's great.
Harika, bak aferin.
Evet.
Vase.
Babacım. Babacım.
Press the correct key. V I E.
Vase. Vise değil.
Uh-oh.
Vase.
Vase.
Mengene.
Evet.
Babacım.
V I A.
Vize kredi kart markası.
Oops.
Evet.
Vase.
Babacım.
V A E. Good job.
Harika bak aferin.
Evet.
Jump.
Babacım.
Press the correct key.
<laughs>
Babacım.
N O T
Efendim.
Oku bakayım.
H.
Mod.
Güve.
Uh-oh.
Evet.
Jump.
Güve mi?
J U M P.
Güve değil.
Good job.
Zıplamak.
Hı.
Ocean.
Babacım.
Efendim.
Press the correct D R I L.
Babacım. Oku bakayım.
Drill değil. Matkap değil o.
Uh-oh.
Baba.
Ocean.
Efendim.
Babacım.
N O C A E.
Hmm.
Oğulcan. Harflerin yerini karıştırmasak mı?
Oops.
Nokia. O şunu.
Ocean.
Baba. Baba.
O C E A N. That's great.
Harika bak aferin.
Lion.
Lion.
Babacım oku bakayım.
L A K E.
Hmm.
Lake değil oğlum o.
Uh-oh.
Göl mü olur ya?
Lion.
Göl. Babacım.
Press the correct key.
Babacım.
L Y N X.
Oku bakayım. Oku bakayım.
Lynx olur mu Oğulcan ya?
Oops.
Vaşak.
Lion.
Bir metre aslan.
Evet.
Aslan mı? Bir metre aslan.
Press the correct key. L I O N.
Olmaz. Aslan mı? Bir metre aslan.
Good job.
Bir metre aslan olur mu ya?
Olur mu?
Guitar.
Baba. Oku bakayım.
Press G L I D E R.
Oku bakayım. Oku bakayım.
Glider değil yahu.
Oops.
Planör.
Guitar.
Planör.
Evet.
G E Y S E R.
Babacım. <laughs> Baba.
Geyser.
Oops.
Yerden fışkırarak çıkan su kaynağı.
Guitar.
Yerden fışkırarak çıkan su kaynağı.
Press the correct key. G I T A R.
Yerden fışkırarak çıkan su kaynağı.
Excellent.
Evet.
Bird.
Babacım.
B O N D.
Babacım. Hı.
Bam.
Oops. Bird.
Bomba olur mu?
Olmaz.
Babacım.
Press the correct key.
Babacım.
B U L
Efendim.
Oku bakayım.
L.
Bull.
Boğa.
Uh-oh.
Boğa mı?
Bird.
Kuş.
Evet.
Bu olur mu?
Press B I R D.
Boğa. Boğa mı?
Good job.
Kuş. Evet.
Island.
Babacım.
Press the correct
Babacım.
Efendim.
key.
Oku bakayım. Oku bakayım.
I G U A A A.
Iguana.
Oops.
Ups dedi al.
Island.
Ups dedi al.
Evet.
Press the correct key.
Babacım.
Efendim.
N I A A N.
Babacım.
Ne oldu? Nissan otomobil markası ya.
Oops.
Ups dedi.
Evet.
Island.
Babacım. Babacım.
I S L A N D. Good job.
Harekete bak, aferin.
Evet.
Octagon.
Babacım.
Efendim.
O S T R I C H. Oops.
Olacak deve kuşu mu ya?
Octagon.
Baktık ya.
Babacım.
Press the correct key.
Babacım.
Efendim.
O P E L I C A N.
Babacım.
Oops.
Pelikan.
Ups dedi.
Octagon.
Ups dedi.
Evet.
Press O C T A G O N.
Pelikan ne dedi? Ups dedi.
Good job.
Evet.
Evet.
Strawberry.
Strawberry.
B L A C K B E R Y.
Blackberry.
Ne markası?
Uh-oh.
Telefon.
Strawberry. Press the correct
O A O dedi.
Evet.
key.
Onundan A O diyor okudu.
Evet.
P
Babacım.
S S C A W E P P E S.
Babacım.
Schweppes.
Olur mu gazlı içecek markası o?
Uh-oh.
Değil, evet.
Strawberry.
Babacım.
C R O C O D I L
Efendim.
Al üç hakkına gitti.
E.
Crocodile yazdı gitti de ya.
Oops.
Şuna bak ya arkadaş ya.
Orange.
Timsah.
Evet.
Press the correct key.
Babacım.
O R I E N
Efendim.
Hı.
T.
Orient değil.
Uh-oh.
Saat markası olur mu?
Orange.
Babacım.
P O T A T O.
Babacım. Oku bakayım. Patates mi yazdın?
Potato.
Patates mi yazdın?
Orange.
Patates mi yazdın?
Press the correct key.
Ah, ah.
O R A N G E.
Patates mi portakal mı?
Portakal o.
Excellent.
Patates değil.
Icebox.
Evet.
Evet.
T U N D R A.
Kutuplara yakın bölgenin bitki örtüsü.
Tundra.
Uh-oh.
Kutuplara yakın bölgenin bitki örtüsü.
Icebox.
Evet.
Babacım.
K A K A T V.
Olcan o ne Kaka T V ya?
Oops. Icebox.
Futbolcu Kaka'nın.
Evet. Kaka'nın televizyon kanalım var.
Press the correct key.
Futbolcu.
Tövbe yarabbim ya.
Futbolcu. Futbolcu.
Futbolcu olabilir.
Icebox. Press the I C E E O S.
Aynı zamanda futbolcu.
Good job.
Evet. Evet.
Evet.
Square.
Babacım. Babacım.
Press S A O W E R.
Hmm.
Shower.
Oops.
Duş olur mu?
Square.
Olmaz.
Banyodaki.
Press the correct key.
Banyodaki mi? Babacığım.
S
Banyodaki duş mu?
Hayır. Square.
E N O R.
Algılayıcı sensör.
Oops.
Evet.
Sensör mü?
Square.
Kare sensör diye bir şey var mı?
Yok.
Press the S Q U A R E. That's great.
Harika bakalım.
Cow.
Babacığım.
Cow.
Babacığım.
A B O.
H B O Ohan Box Office değil mi Oğulcan ya?
Oops. Cow.
Ops. Hı.
Cow.
W A O.
Dünya Sağlık Örgütü.
Uh-oh.
O ne olacak ya?
Cow.
Evet.
Son hakkı.
Son hakkın.
Y A K. Oops.
Onu da yak yazdı ya.
Zebra.
Zebra.
Babacığım.
P A N D A.
Babacığım.
Panda değil, zebra.
Oops.
Çin ise.
Zebra.
Evet.
Babacığım. Babacığım.
K O A L A.
Babacığım.
Koala ya.
Uh-oh.
Aa, o dedi.
Üç hakkında gitti mi?
Zebra.
Değil, bu son hakkın.
Babacığım.
Z E B R A.
Zebra son hakkını götürme sakın.
Good job.
Evet.
Peach.
Babacığım.
S K U A K. Uh-oh.
Kokarca mı yazdın?
Peach.
Yazma.
Babacığım oku bakayım.
P L A T E.
Oku bakayım.
Oğlum plate olur mu ya?
Oops.
Tabak.
Evet.
Peach.
Tabak mı?
Hayır. Peach.
P E A C H. Good job.
Tabak.
Mountain.
Mountain. Dağ.
M A R M O E T.
Babacığım.
Uh-oh.
Marmoset.
Mountain.
Maymun cinsi küçük.
He.
M U S H R O N.
Hmm.
Mushroom.
Uh-oh.
Mantar değil, dağ.
Evet.
Mountain.
Son hakkı.
Hı.
W I L D I R E.
Wildfire.
Uh-oh.
Üçüncü hakkına gitti.
Duck.
<coughs> Gider tabii ki.
Orman yangını.
Press the correct key.
Evet.
Orman yangını.
Gitti.
D E S K.
Hmm.
Olacak desk olur mu ya?
Uh-oh.
O ne çalışma masası ya?
Duck.
Evet, bir de başına şey yaz. Information desk.
I A O.
Hmm. Info.
Oops.
Info.
Duck.
Babacığım.
Efendim.
D A R K.
Dark değil.
Uh-oh.
Üçüncü hakkına gitti.
Cat.
Evet.
Koyu, karanlık.
Press the correct key.
Evet. Evet.
C O W. Oops.
İnek olur mu?
Cat.
İnek.
Olur mu inek olur ya?
Press the correct A T C.
Hmm.
Uh-oh.
Harfleri nerede karıştın ya?
Cat.
Karıştırma.
Harflere karıştırma sakın.
Press the correct key.
Sakın.
T A C.
Hmm.
Taç yazdın ya.
Uh-oh. Hexagon.
Babacım.
Efendim.
Babacım.
Press the correct H A R
Efendim.
Hmm.
N E S. Uh-oh.
Harness.
Paraşüt kemeri.
Hexagon.
Evet.
Press the correct key.
Paraşüt kemeri. Evet.
Evet.
P
Babacım. Babacım neydi? D harfi.
P
Babacım. Babacım. Babacım.
Efendim.
P
Babacım.
P I R A H A.
Babacım. Babacım.
Uh-oh.
Pirana. Olur mu Oğulcan ya?
Hexagon.
Piranın ne işi var?
Hexagon ya.
Son hakkın.
H E A T O N. Good job.
Harika bak aferin.
Airplane.
Airplane.
Babacım.
Press A N
Efendim.
Babacım.
T E A T E R. Uh-oh.
Karınca yiyen.
Airplane.
Karınca yiyen.
Evet.
Babacım.
A N A C O N D A.
Babacım. Oku bakayım.
Anaconda.
Oops.
Ups dedi.
Airplane.
Ups dedi.
Evet.
Babacım.
A I R P L A N E. Good job.
Harika bak aferin.
Violin.
Babacım. Babacım.
V I L E D A.
Oku bakayım. Temizlik markası.
Uh-oh.
Oku bakayım bir.
Violin.
Hı?
Bile.
Vileda.
Press the correct key.
Babacım.
V I R G I N.
Oku bakayım.
Virgin Airways.
Uh-oh.
Hava yolları.
Violin.
Bir de Virgin Island vardı.
V I O L I N. That's great.
Harika bak aferin.
Evet.
Book.
Vay.
Babacım.
Book.
B O S.
Boz değil oğlum.
Uh-oh.
Book.
Book.
Patron.
Evet.
Babacım.
B E A R.
Bear.
Uh-oh.
Ayı.
Book.
Evet.
Babacım.
B U R N.
Son hakkın. Burn.
Oops.
Üçüncü hakkına gitti.
Water.
Water.
Press the double A A L E.
Babacım. Balina.
Uh-oh.
O ne ya?
Water.
Balina o ne ya?
Soru şu. Bakacağız.
Press the correct double A
Balina yazdın.
Yazdın mı?
T E R.
Harika bak aferin. Okuyacağım.
Excellent.
Ve, water.
Sun.
Oku bakayım. Oku bakayım.
Sun.
Press S A W.
So değil yahu.
Uh-oh.
Testere.
Sun.
Evet.
Babacım.
S U N.
Babacım.
That's great.
Harika bak aferin.
Evet.
Watch.
Watch.
Babacım.
Press the T O T A L L L.
Oku bakayım. Oku bakayım.
O total enerji.
Oops.
All that.
Watch.
Babacım.
Watch.
Babacım oku bakayım.
I S U V U.
Oku bakayım.
Isuzu.
Oops.
Ops.
Watch.
Babacım.
Isuzu olur mu ya?
Babacım.
W E L A.
Vella.
Üçüncü hakkı nereye gitti?
Uh-oh.
Kozmetik.
Wallet.
Aa.
Babacım.
Efendim.
W A L R U S.
Oku bakayım.
Walrus olur mu Oğulcan ya?
Oops.
Mo Morse.
Wallet ya.
Wallet.
Morse.
Evet.
Press the correct W A N T E D.
Hmm. O ne ya?
Uh-oh.
Tövbe tövbe ya.
Wallet.
Wanted. Wanted the wallet.
Press the correct key. W A
Wanted the wallet.
Tamam.
L E T.
Bu wanted the wallet.
Good job. Map.
Evet.
Evet.
Wanted. Eti wanted.
Press the correct key.
Evet.
Evet.
Eti wanted.
N A L L.
Evet. Okunmaz.
Mal olur mu Oğulcan ya?
Oops.
Mal.
Map.
Mal.
Map.
Babacım.
M A N.
On bir kere man.
Uh-oh.
Adam.
Map.
Evet.
Babacım. Oku bakayım.
N A P.
Hmm.
Oops.
Üçüncü hakkına yanlış gitti.
Van.
Met mi yazdın ya?
Press the correct key.
Niye yazıyorsun Met ya?
Oku bakayım.
I D K.
Oku bakayım. Okuyarak.
I D K olur mu Oğulcan ya?
Oops. Van.
Van. Diyor bak van.
Baba.
T R.
T T R kablo çeşidi Oğulcan ya.
Oops. Van.
Baba.
Van.
V A N.
Babacım.
Excellent.
Harika.
Evet.
Train.
This train goes to
Babacım.
Press T R U C K.
truck değil Oğulcan, tren yahu.
Uh-oh.
Kamyon.
Train.
Evet.
Babacım. Oku bakayım.
Press the correct key.
Babacım.
T I T E R.
Oku bakayım.
Uh-oh.
Kaplan.
Tiger.
Train.
Babacım.
T R A I N.
Babacım. Babacım.
Good job.
Good job.
Walk.
Walk.
W A S K.
Eşek arısı.
Uh-oh.
Evet.
Walk.
Okumam.
Okuyorum.
Press W O L S.
Babacım.
Kurt değil Oğulcan ya. Wolf değil o ya.
Uh-oh. Walk.
Baba. Son hakkın.
W O R N.
Al üç hakkına gitti. Worm.
Oops.
Solucan yazdı gitti ya bu ya.
Pen.
Tövbe tövbe ya.
Babacım.
Press the key.
Babacım.
Pen o pen.
A Y. Oops.
Pay değil.
Pen.
Ödemek.
Evet.
Press P E N.
Ödemek mi?
Pen.
That's great.
Ödemek.
Pentagon.
Pentagon.
Babacım.
Press P A S P O R T.
Babacım.
Passport değil. Pentagon ya.
Oops.
Pasaport.
Pentagon.
Evet. Dünya kimliği.
Babacım.
Press R A D I A T O R.
Babacım.
Radyatör olur mu Oğulcan ya?
Oops. Pentagon.
Radyatör.
Evet.
Ups dedi al.
Press the P E N T A G O N.
Harika da bak aferin.
Excellent. Bicycle.
Babacım.
Efendim.
Babacım.
Press the correct B L E N D
Bicycle.
Hı hı.
D A T T
Oğulcan ondan blender olur mu ya?
Hı.
E R Y.
Hı?
Battery.
Uh-oh.
Pil mi?
Bicycle.
Blender olur mu?
Pil pil.
Press the correct key.
Pil. Pil. Pil mi?
Bicycle.
Babacım.
B T R A C T O R.
Babacım.
Oğulcan ondan traktör olur mu ya?
Uh-oh.
Tarla sürer mi bisiklet?
Bicycle.
Yok.
E?
B I C Y C L E.
Harika da bak aferin.
Excellent.
Evet.
Hammer.
Babacım. Babacım.
H A N G E R.
Oku bakayım. Okumam.
R.
Okumam tabii ki.
Okuyacağız.
R.
Hanger.
Oops.
Askı. O Olcan bunu nasıl okuyayım ya?
Hammer.
Oku okuyor sessizce
Evet.
Press the correct
değil.
Hammer.
key. L A D D E R.
Babacım oku bakayım.
Ladder değil Oğulcan ya.
Oops.
Merdiven.
Hammer.
Evet. Hammer.
Babacım. Babacım.
H A M E R.
Babacım. Babacım.
That's great.
Efendim.
Jacket.
Jacket.
Press J E A G L E.
Babacım.
O jungle olur mu Oğulcan ya?
Uh-oh.
Yağmur ormanının ne işi var?
Jacket.
Evet.
J A C O E S.
Harika anları keşfedin. Jacobs.
Jacob.
Oops. Jacket.
Baba son hakkın.
Jacket. Bakın.
J A G U A R.
Son hakkına gitti Jaguar.
Oops. Needle.
Evet.
Evet. Needle.
K I T K A T.
Kit kat.
Oops.
Neşene neşe kat.
Needle.
Olmaz.
Babacım.
N E T E A.
Needle.
Uh-oh.
Soğuk çay.
Needle.
Soğuk çay.
Press the correct key.
Nesli'den soğuk çay olur mu?
Evet.
N E E D L E.
Olmaz.
That's great.
Aferin sana oğlum ya.
Heart.
Babacım. Babacım.
Press the H I T T O.
Babacım. Hipopo.
Uh-oh.
Hipopotamus olur mu Oğulcan ya?
Heart.
Su aygırı.
Kalp o ya.
H Y E N A.
Babacım. Sırtlan.
Heart.
Sırtlan.
Evet.
Babacım.
H E A R T.
Babacım. Harika dedi.
Excellent.
Bak aferin sana.
Star.
Baba.
S W A
Babacım oku bakayım.
Efendim.
N. Oops.
Ku.
Star.
Swan olur mu Oğulcan ya?
Baba.
Press the correct S
Kuğu ya.
Babacım.
E A L.
Seal da olmaz Oğulcan.
Uh-oh.
Fok balığı
Star.
Evet.
olur mu?
Olmaz.
T A R. Good job.
Aferin sana oğlum.
Dog.
Ee, aferin tabii ki.
Aferin sana. Babacım. Babacım.
S O X.
Oğulcan Fox olur mu ya?
Oops.
Tilki.
Dog.
Evet. Dog var orada.
Babacım.
B E E.
Arı olmaz.
Uh-oh.
Aa der.
Dog.
Evet.
Aa der. Baba.
D A L.
Efendim. D H L olur mu Olcan ya?
Oops.
Üçüncü hakkına gitti.
Güle güle uçak.
Telephone.
Babacım.
C E L
Telefon.
Babacım.
P A O N E.
Peki bakayım. Cep telefonu.
Uh-oh.
Oğulcan cellphone olur mu ya?
Babacım.
Telephone.
Telefon o ya.
Babacım.
Efendim.
T E L E V I S O N.
Hı?
Televizyon da olmaz Oğulcan. Ondan televizyon seyredilir mi ya?
Uh-oh.
Yok artık.
Telephone.
Evet.
Yok artık.
Press the T E L E P A O N E.
Aferin sana oğlum.
Excellent.
Evet.
Triangle.
Triangle.
T R I Y C L E.
Üç.
Oops.
Tekerlekli bisiklet.
Triangle.
Ups dedi.
Evet.
Press the correct T O U C A P A D.
Babacım. Bir.
Touchpad değil Oğulcan ya. Dokunmatik ekran olur mu ya?
Uh-oh. Triangle.
Baba.
Triangle.
T W E E V E R S.
Hmm. Gitti Tweezers yazdı ya.
Oops.
Evet.
Nose.
Cımbız mı üçgen?
Press the N O S E.
Evet.
That's great.
Evet.
Evet.
Ear.
Oku bakayım.
B E D.
Hı.
Bed değil Oğulcan ya.
Oops.
Yatak mı bu ya?
Ear.
<laughs> Babacım. <laughs> Babacım. Babacım.
B O X.
Kutu.
Oops.
Evet.
Ear.
Babacım.
Ear o. Ear. Kulak.
Press the correct E.
Babacım.
G E.
Babacım.
Oops.
Bu ne oğlum? E T V ya.
Zoo.
Ege.
Zoo.
U S O.
Bilinmeyen uzay aracı.
Uh-oh. Zoo.
Bilinmeyen uzay aracı.
Evet.
Oku bakayım.
Press the correct C B U S.
Oku bakayım. Oku.
Bas ne Oğulcan ya?
Uh-oh. Zoo.
Otobüs.
Evet. Hayvanat bahçesi orası. Zoo.
Press V O O. That's great.
Otobüs. Evet.
Evet.
Necklace.
Baba.
Necklace.
Press the correct C U C U N
Babacım. <laughs>
Oğulcan olmaz ondan ya.
E E R.
Kolye olur mu ya?
Salat.
Uh-oh.
Salat.
Salatalıktan.
Necklace.
Baba.
Efendim.
Babacım.
Press the correct A R N C A A I R.
Babacım. Koltuk.
Oops.
Koltuk.
Necklace.
Evet.
Armchair mi yazdın ya?
Gittin armchair mi yazdın?
Press the correct key.
Koltuk mu upstairs?
N E C K L A C E.
Upstar tabii ki.
Koltuk.
Excellent.
Evet.
Question.
Sakın T V kanalı yaz.
Sakın yazma bak.
A K A R A T V.
Gene yazıyor. Ankara T V yazıyor. Ya Rabbim ya Rabbel Alemin ya.
Oops. Question.
Yemek tarifi kanalı.
Evet.
Baba,
G A V E T E T V.
Oğlum Gazete T V mi olur Uğurcan ya?
Oops.
Aman.
Question.
haber kanalı.
Ay evet. Şimdi gidersin bir de Yıldız T V yazarsın.
Y I L D I D T V.
Al. Tövbe tövbe. Üç hakkında gitti.
Uh-oh.
Ya Rabbim.
Queen.
Ya Rabbim tabii ki. Queen.
Babacım.
K A P A T.
Kapat. Kapat.
Uh-oh.
<laughs>
Queen.
Tövbe tövbe. Queen.
Baba.
Efendim.
R O B O T. Uh-oh.
Robot.
Queen.
Robot.
Olur mu?
Robot.
Olur mu?
Press the correct Q A T A R.
Babacım.
Kuatar.
Uh-oh.
Kraliçesi.
Evet.
Glasses.
Üç hakkı da gitti ve yanlış yazdı bizi paşa.
Press the correct key.
Glasses.
Babacım efendim.
Efendim.
Babacım.
R A C O O N.
O ne, rakun mu?
Oops.
İyi.
Glasses.
Ops. Babacım.
Press the correct B A V O O K A.
Babacım oku bakayım.
Oğlum bazuka olur mu ya?
Oops.
Ateş mi edeceğiz?
Glasses.
Evet. Gözlüklü cam mı fırlatacağız?
P A N T H E R.
Yok artık. Gitti panter yazdı ya.
Oops.
Evet. Üçüncü hakkında da panter mi yazdın yani?
Dolphin.
Yok artık ya.
Press D
Var artık ya.
Bak bakayım.
P I C A S O.
O ne ya?
Picasso.
Uh-oh.
Ressam mı olur Olcan ya?
Dolphin.
Evet.
Evet.
Press the correct D A V I N C I.
Leonardo
Da.
Oops.
Vinci.
Evet.
Dolphin.
Yine ressam.
V A N G O G H.
Bak gidersin Van Gogh yazarsın. Allah üç hakkına gitti Van Gogh.
Uh-oh.
Vincent Van Gogh.
Rabbit.
Niye yazıyorsun oğlum?
Press the correct key.
Vincent Van Gogh gitti tabii ki. Baba.
R O C K E T.
Baba. Vincent Van Gogh e, roket mi ya?
Oops. Rabbit.
Roket mi?
Press the T O M A
Hayır.
Hı?
T O.
Tomato olur mu ya?
Uh-oh.
Domates.
Rabbit.
Domates. Olur mu?
Olmaz.
R A B B I T. That's great.
Aferin sana oğlum.
Giraffe.
Baba.
Efendim.
Baba hiç oku bakayım.
G R E N A D E.
Oku bakayım. El bombası.
Uh-oh. Giraffe.
Grenade. O ne ya Olcan ya?
Evet.
Babacım oku bakayım.
Zürafa, züraf.
Press P P E E N G U I N.
Oku bakayım.
Penguen olur mu Oğulcan ya?
Oops.
Ops diyor okudu.
Giraffe.
Evet. Bir penguenin boyuna bak, bir zürafanın boyuna bak ya.
Al.
Press the correct key.
İmparator, kral.
P G
Evet.
Evet.
I R A F E.
Giraf olmaz.
That's great.
Evet.
Tent.
Oku bakayım. Oku bakayım.
Press T U N A
Oku bakayım. Oku bakayım. Oku bakayım.
A
Oku bakayım. Oku bakayım.
A
Oku bakayım.
Evet.
A.
Oops.
Tuna ups dedi.
Tent.
Evet.
Ton balığı demek.
Press the correct key.
Ton balığı olur mu Oğulcan ya?
Tuna ups dedi.
He, ton balığı yiyebileceğimiz yer mi var?
Babacım oku bakayım.
Tent. T A I.
Oku bakayım.
Taksi olur mu Oğulcan ya?
Oops. Tent.
Tekerlekleri nerede?
Yok artık.
T E N T. That's great.
Aferin sana, aferin.
Tree.
Oku bakayım. Oku bakayım.
T R E. Oops.
Tree.
Tree.
Tree olur mu ya?
Babacım oku bakayım.
Press T A K.
Oku bakayım. Tank.
Tank olur mu ya bu?
Uh-oh.
Tank. Askeri araç.
Tree.
Evet.
Babacım. Babacım.
T R E E. Good
Hayır.
Tree.
job. Lollipop.
Lollipop.
Gene aynısı ya.
Press the correct key.
Çıktı mı?
P A C I
Aferin sana.
Evet.
I E R.
Emzik. Bye bye sana.
Oops. Lollipop.
Evet.
Evet arkadaşlar. Bye bye.
T R O L E R.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Uh-oh.
Seyrettiğiniz için teşekkürler.
Lollipop.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar ve hoşça kalın.
L O L I P O P. That's great.
Bye bye.